Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Murder Mystery iki oynuyoruz. Şunu silebilir miyim bir dakika? Çünkü o sunucu silindi. <laughs>
Katelis.
Kız mı katil? Kız mı katil? Ben intikam, intikam daha yeni alınıyor gövdeler. Çünkü Allah'ım sen beni affet. Allah'ım sen beni affet. Allah'ım sen beni affet. Selamun aleyküm kanka. İntikam aldım kanka. Ananı. Samper, samper, samper. Jump pad. Samper, samper, samper. Samper, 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 samper. Samper, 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 samper. Samper, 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 samper. My no, my innocence, my innocence, my innocence. Aha. Ben değilim abla ya, kim? Kim? O, o ya ya ben böyle şey. Kendimi sanmasaydım var ya yenemezdim. Macidi yalış. Macidi yalış. Macidi millet. Ee, adam öldü. Adam öldü. Kanka oyuna girer misin artık? Lan videodaydık değil mi lan? Videodaydık değil mi lan? Sen niye? Sen niye kendine video çekmiyorsun lan? Hep bana çekiyorsun.
Akusaya.
Oo kanka.
A F K taklidi.
Aa, tüm dosyaları sildim.
Bana ne?
Icardi, Icardi, Icardi var ya, onda fotoğraf çekmiştim, onu da sildim.
Gerizekalı. Girdi. Reset çek. Kanka ben şu kızın önünde reset çeksem katil olurmuş gibi gösterir miyim? <laughs> Öldüm mü?
Reset çekmesin N P C.
Reset çektim kanka. Kanka bak buraya hile ile gelirim. Buraya hileyle gelirim. Seni öldürürüm tam. Anladın mı? Buraya hileyle.
Ya sakın hile açma. Ay sen ne yapıyor oynamam.
<laughs> Zaten şifremi hatırlamıyorum ki.
Oo kanka.
He.
Kasmıyor şu an.
Bana ne?
Uy rahat rahat oynuyor.
M M iki
Kasmıyor. Kasıyor mu?
Bak kanka artık şöyle oynayacağım. Hop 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 hop.
O tiki ya. Kim katil lan?
Arkadaşlar dünyanın en güzel oyunu tekrardan geri geldi. M M iki. Zaten gitmiyorum. Facebook mu? Facebook mu? Facebook. Facebook.
Lan arkadaşlar kim katil? Kim katil?
Ben de bilmiyorum ki. Discord. Bir dakika ben farklı hesabımdayım.
Ya.
İfşa olduk lan Discord'dan konuştuğumuz. Oxycraft. Kanka ben kim? Al bizim aşireti. Rolümü geri vermişler.
B. B.
Evet, rolümü geri vermişler.
What the?
Tamam. Tamam, bana rol vermişler. İyi. Alamadım lan böyle. Ahmet, Ahmet Berat seni seviyorum oğlum. <laughs>
Hayırdır?
Ben vermedim yok.
Hayırdır, hayırdır, hayırdır.
Ne vereceğim?
Katil.
Bu ne lan? Silah kendisi tutuyor. Ben bu arkadaşlar bu videoya tam iki bin like gelirse zaten gelmez ki, bir kişi izlemeyecek bu videoyu.
İki bin like gelirse
Kanka bir şey diyeceğim. Hemen kapatmak yok video. Video bitince hemen kapatmak yok, tamam mı oyunu? Ve sesi. Çünkü editlemem gerekiyor. Ve tek editleyemiyorum ben. İkide bir yazı yazıyorum. SpongeBob Lover. Bu ne?
kanka. Kanka.
Efendim.
Yok. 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 Ben de bir şey yiyorum. Ya ne yiyordum lan? Ay bunun ismi neydi? Ay, ismi Kivi.
Benim kolam bitti kanka. Benim kolam bitti.
Ulan kanka bu neydi lan?
Benim kolam bitti.
He kivi kivi.
Benim kolam.
Kivi yiyorum.
Gibi ne lan? He tamam hatırladım. Bak gibi.
Tamam evet.
He ben değilim ya. Allah çarpsın ben değilim kanka. Kur'an-ı Kerim çarpsın ben değilim.
Ya hile yaptı ya.
Ya so.
En azından ya. Çok bile kendi öldürdü beni.
Harbi.
Hı.
Allah uyanıyordur sus.
Gel.
Benim kırdım. Ben sinirlendiğim zaman ne oluyor biliyor musun?
Sen neredesin lan? Öldün mü?
Evet öldüm. Bakın. Bir de bir de kayıt bir de bir anda videomuz kapanıyor.
Öldüm.
Çünkü videonuz bok gibi olmuştur. Kanka buraya yazı yazacağım. Yazı yazacağım. Şu an bir yazı yazacağım kanka.
Of şey elit. What the?
Kanka, ne yazdığımı göremiyorsun. Ne, yaz ne yazdığımı ne zaman görebilirsin biliyor musun? Video,
Ne zaman?
video yayınlandığı zaman.
Sakın düşündüğüm şeyi deme.
Ne? Ne yazdım sence?
Ne bileyim ben.
Ben şuraya git. Ben hileli şuranın arkasına gitmek istiyorum ya. Keşke buraya geçebilsek ya. Bir güncellemede şuraya açsalar çok güzel olmaz mı?
Yasak mı?
Arkadaşlar şurada bir tane harita var, görüyor musunuz? Şurada bir tane harita var.
Camper.
Sen preni başlarım senin. Arkadaşlar bir dakika. Ama benim sponsorluğum yok, o yüzden yapamam. Arkadaşlar, arkadaşlar buluşma yapacağız. Discord adresimize bek. Discord bir dakika kanka, bir dakika. Discord ismim bu.
Atarım.
Discord ismime hemen Roblox'un siteni yazıyorum. Roblox'un ismini atıyorum Rob Discord ismime. Bu arkadaşlar. Buna arkadaşlık atıp bizim bizim ekip bizim ekibimize katılabilirsiniz.
Yok. Ben dakika.
Biz bunlarla nasıl tanıştık biliyor musunuz?
Bu ne? Eylül sıfır yedi sıfır yedi doksan.
Biz kanka bir şey diyeceğim. Biz seninle abi arkadaş ekibine katılabilir miyim demiştim ya. Tabii katılabilirsin benim canım kardeşim ya demiştin ya, o çok komik.
Hemen bir oynatalım bir dakika. Hemen bir oynatalım.
Lan.
Ben senin isim ben senin lan bir İzin verilmemiş bir program sizi dinliyor olabilir. Bana ne? Ne yapayım? Bilgisayar benim mi? Lan Roblox. Evet tamam. Ay, videoyu bitirek mi?
Oh be.
Videoyu bitirek mi?
Yok.
Katil ben katil sen katil olunca mı bitecek? Ana ben altımı giymeyi unuttum lan.
Şu an bak yaptım bak. Bak. Baksana kendi zıpladım.
Öyle bak bakma. Onu ben de yapıyordum. Bir telefondayken. Aga telefon çok iyiydi. Eymen sıfır yedi doksan beş arkadaş çıkabilirsin. Neyse.
Hadi be. Masum, masum o.
Sanki ben katilim. Kanka ben bak.
Kanka ben masum oldum.
Bana katil çıktı.
Bak katil çıktı. Öldüm.
Sana katil mi çıktı?
Camper bu.
Sen mi katil oldun?
Ben Discord'dayım. Bana ne ya? Sıkıldım.
Niye çıktın lan hani mememi oynamak istiyordun? Oğlum ben Billy'den de beklemezdim ya. Billy'den beklemezdim oğlum. Billy'yi seviyorduk be kral. Kanka. Billy'yi seviyordum be. Billy'yi sevmeyen adam mı?
Benim sana.
Arkadaşlar hemen dava açıyoruz. Abicim polisim abi. Tamam abi dava açıyorum. Telefonu. Hadi. Hangi jumpscare yedim? Tamam Roblox'un arama yerine jumpscare yazdım. Çok mantıklı değil mi? Kınıklar bu çocuk biraz mı? Kanka ben videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Vaka vaka e e sen.